Selamlar. Bugün yirmi altı Nisan bin dokuz yüz seksen altıya gidiyoruz. İnsanlık tarihinin en e, ciddi nükleer olaylarından birine, Çernobil'e odaklanıyoruz. Elimizdeki kaynaklar sağlam. I A E A, W H O gibi uluslararası kuruluşların raporlarına dayanan akademik bir makale var önümüzde. Amacımız ne? Bu olayın nedenlerini, anlık ve uzun vadeli etkilerini, bir de günümüze kalan mirasını hep birlikte anlamak. Hazırsanız başlayalım.
Merhabalar. Evet, bu felaket gerçekten çok katmanlı. Yani sadece o anki yıkım değil, insan sağlığı, çevre, hatta küresel politikalar üzerindeki izleri çok derin. Nükleer güvenlik kültürünün önemini maalesef acı bir şekilde gösterdi bize.
Peki bu devasa felakete ne yol açtı? Kaynaklara bakınca tek bir sebep yok gibi, değil mi?
Aynen öyle. Birkaç şey üst üste gelmiş. Birincisi, reaktör tasarımında ciddi kusurlar var. Özellikle bu R B M K tipi reaktörler. Pozitif boşluk katsayısı diye tehlikeli bir özellikleri var. Bir de kontrol çubuklarının tasarımı hmm, biraz sorunlu.
Yani normalde işleri yavaşlatması gereken bir şey, tam tersi etki yapabiliyor anladığım kadarıyla.
Evet, bazı durumlarda gücü kontrolden çıkarabiliyor. İkincisi, kötü planlanmış bir güvenlik testi var. Test sırasında operatörler kritik hatalar yapıyorlar. Reaktörü çok düşük güçte çalıştırmak, güvenlik sistemlerini devre dışı bırakmak gibi.
Üstüne bir de genel bir güvenlik kültürü zafiyeti ekleniyor sanırım Sovyet nükleer endüstrisinde.
Kesinlikle. Bu da üçüncü temel neden ve tabii o meşhur detay.
Acil durum kapatma düğmesi, A Z beş, basınca işlerin daha da kötüleşmesi, akıl alır gibi değil.
Evet, o pozitif tırmanış etkisi, tasarım hatası yüzünden düğmeye basmak başlangıçta gücü paradoksal olarak artırıyor. Bu felaketi tetikleyen anlardan biri. Bir de batıdaki reaktörlerde olan tam koruma kabı yok bunlarda. Yani containment building.
Hmm, yani patlama olunca radyoaktif her şey doğrudan atmosfere mi karışıyor?
Maalesef öyle oldu. Operatörlerin de o O R M dediğimiz operasyonel reaktivite marjını ihlal etmenin sonuçlarından tam haberdar olmaması, bu da güvenlik kültüründeki zafiyeti gösteriyor.
Patlamalar sonrası tam bir kaos. İki büyük patlama reaktörü parçalıyor, o bin tonluk çatıyı havaya uçuruyor.
Ve yanan grafit moderatör açığa çıkıyor, korkunç bir yangın başlıyor ve dokuz on gün sürüyor bu yangın.
Bu sırada da atmosfere inanılmaz miktarda radyoaktif madde salınıyor. İyot yüz otuz bir, sezyum yüz otuz yedi başta. Rakamlar korkunç, on dört eksabekkerel falan deniyor.
Yeterli koruyucu ekipmanları yok. Ölümcül dozlarda radyasyona maruz kalıyorlar. İki kişi anında, yirmi sekiz kişi de bin dokuz yüz seksen altı içinde akut radyasyon sendromundan yani A R S'den ölüyor.
yüz otuz dört kişide de A R S teşhisi konmuş. Korkunç rakamlar.
Onların fedakarlığı belki daha da büyük bir felaketi, mesela yangının diğer ünitelere sıçramasını engelledi. Ama yetkililerin Pripyat şehrini tahliye etmekte otuz altı saat gecikmesi, bilgi eksikliği durumu daha da trajik hale getirdi maalesef.
Peki ya uzun vadeli sağlık etkileri? En net görünen şey tiroid kanseri vakalarındaki artış sanırım, değil mi?
Evet, maalesef en belirgin sonuç bu. Özellikle kaza sırasında çocuk olanlar arasında tiroid kanseri vakaları dramatik şekilde arttı. Nedeni de radyoaktif iyot, I yüz otuz bir. Solunumla ya da kirlenmiş süt yiyeceklerle alınıyor ve tiroid bezi bunu topluyor.
Hmm, doğrudan hedef oluyor yani tiroid.
Aynen, iki bin on beşe kadar yaklaşık on dokuz bin iki yüz vaka teşhis edildiği tahmin ediliyor. Diğer kanserler, lösemi gibi veya kalp hastalıkları, oradaki artışlar konusunda kanıtlar daha az kesin, biraz daha tartışmalı.
Ama belki de en yaygın, en yıkıcı etki, gözle görülmeyen etkiydi. Psikolojik travma.
Kesinlikle. Bu çok önemli bir nokta. Travma sonrası stres bozukluğu, yani P T S D, depresyon, anksiyete, etkilenen topluluklarda oranlar çok yüksek. Düşünsenize, sürekli bir radyasyon korkusu, evinden yurdundan zorla ayrılma, sosyal bağların kopması, ekonomik zorluklar, bunlar çok ağır yükler.
Hatta Çernobil mağduru olmak bile bir damgaya dönüşmüş, iyileşmeyi zorlaştırmış.
Evet, maalesef. Bu psikolojik yaralar belki de radyasyonun doğrudan etkilediğinden çok daha fazla insanı etkiledi. Genetik etkiler konusu ise hassas. Uluslararası raporlar belirgin bir artış yok diyor ama
Ama bazı bağımsız çalışmalar farklı şeyler söylüyor anladığım kadarıyla.
evet, o konu hala tam net değil ve hassasiyetini koruyor.
Peki çevre, o meşhur Kızıl Orman var.
Evet, reaktöre en yakın çam ormanı, yüksek radyasyondan ağaçlar ölüp kızıla dönüyor, adı oradan geliyor. Toprak su sistemleri uzun süre kirlendi, özellikle sezyum yüz otuz yedi ile.
Ama bir yandan da çok şaşırtıcı bir şey oluyor. İnsanlar çekilince yasak bölge, yani o dört bin üç yüz kilometre karelik alan bir yaban hayatı cennetine dönüşüyor adeta.
Aynen öyle. Kurtlar, ayılar, vaşaklar, geyikler, insan baskısı kalkınca doğa bir şekilde geri dönüyor. Bu çok ilginç bir paradoks.
Fakat bu tehlike bitti demek değil tabii.
Kesinlikle değil.
Radyasyonun bu hayvanlar üzerindeki uzun vadeli genetik etkileri ne? Ekosistemdeki diğer dengeler nasıl etkilendi? Mesela ayrıştırıcı organizmaların azaldığına dair bulgular var. Bunlar hala araştırılıyor.
Bir de orman yangını riski var, değil mi? Yangın çıkarsa topraktaki radyoaktif maddeler tekrar havaya karışabilir.
Aynen öyle. Bu da ciddi bir risk faktörü.
Peki geriye ne kaldı bu felaketten? Mirası ne oldu?
Çok şey var. Yüz binlerce insanın zorunlu göçü ve bunun yarattığı derin sosyal travmalar. Ekonomik maliyet inanılmaz boyutlarda. Temizlik, sağlık harcamaları, kayıp tarım alanları, sosyal yardımlar. Yüz milyarlarca doları bulduğu tahmin ediliyor.
Bir de o devasa mühendislik yapısı var şimdi reaktörün üzerinde, yeni güvenli muhafaza.
Evet, eski sarkofagosun yerini alan N S C, uluslararası büyük bir işbirliğiyle yapıldı. Hedef, reaktörü en az yüz yıl daha güvenle kapatmak.
Küresel etkileri de oldu tabii. Nükleer enerjiye karşı bir güvensizlik arttı ama
Ama ironik bir şekilde uluslararası nükleer güvenlik standartlarını ve işbirliğini de güçlendirdi. Dünya Nükleer Operatörler Birliği WANO gibi kuruluşlar bu olaydan sonra kuruldu veya güçlendi.
hatta Sovyetler Birliği'nin çöküşünde bile bir rolü olduğu söyleniyor. Gorbaçov'un bir sözü varmış.
Evet, Gorbaçov, felaketi belki de perestroikadan bile önemli bir dönüm noktası olarak nitelendirmiş. Olayın şeffaf yönetilememesi sisteme olan güveni sarsmıştı. Ve maalesef güncel olaylar, mesela iki bin yirmi ikideki işgal girişimi, nükleer tesislerin çatışma zamanlarında ne kadar hassas ve tehlikeli hedefler olabileceğini bize yeniden hatırlattı.
Özetlersek, Çernobil, karmaşık nedenlerin bir araya geldiği, yani tasarım kusurları, insan hataları, zayıf bir güvenlik kültürü. Sonuçları yıkıcı, sağlık, çevre, psikoloji üzerinde derin izler bıraktı. Ama aynı zamanda kalıcı bir mirası da var. Güvenlik dersleri, o ilginç yaban hayatı paradoksu, uluslararası işbirliği ihtiyacı ve tabii hala devam eden riskler. Umarız bu derinlemesine bakış, bu karmaşık konuyu daha iyi anlamanıza yardımcı olmuştur.
Ve belki üzerine düşünmeniz için küçük bir soru bırakalım. Çernobil yasak bölgesindeki bu yaban hayatı zenginliği, sizce bu daha çok doğanın direncini mi gösteriyor, yoksa radyasyonun uzun vadeli, belki henüz tam göremediğimiz tehlikelerinin bir tür maskesi mi? Bu denge hakkında ne düşünüyorsunuz?